Herkese merhaba. Yatırım yapmayı düşünüyorsunuz diyelim ama rakamlar, endeksler, ortalamalar kafa karıştırıyor, değil mi? İşte bugün tam da bu konuya el atıyoruz. Türkiye'nin en gözde bölgelerinden biri olan Gemlik Manastır'a dalıyoruz ve o rakamların arkasındaki gerçeğin ne olduğunu hep birlikte ortaya çıkarıyoruz. Peki, Manastır'ı bu kadar özel, bu kadar popüler yapan ne? Hani derler ya, Gemlik'in adeta balkonu. İşte burası elit bir yaşam arayanlar için gerçekten de bir numaralı tercih. Zirve noktası diyebiliriz. Güzel, ünü var, popüler. Ama iş paraya gelince yatırımcı için bu ne anlama geliyor? Bu gözde bölgedeki gerçek saha rakamları bize ne söylüyor? Asıl mesele bu. Tamam, o zaman hadi işin mutfağına, yani sahadan gelen verilere inelim, lüksün gerçek bedeli neymiş bir görelim.
Bakın, tabloya baktığımızda şunu net görüyoruz. Yeni projelerde fiyatlar gerçekten çok değişken. Hani giriş seviyesi dediğimiz bir 3+1 daire ile premium olanı arasında ciddi, yani milyonlarca liralık bir fark var. Bu farkı yaratan ne diye sorarsanız, işte o meşhur manzara, sosyal donatılar, yani lüksü belirleyen o küçük ama önemli detaylar.
Ama işin asıl ilginç tarafı biliyor musunuz? Kiralık piyasası. Bölgede çalışan o kadar çok profesyonel yönetici var ki bu durum sürekli canlı ve yüksek bir talep yaratıyor. Talep olunca da gördüğünüz gibi kira rakamları da tavan yapıyor. İşte tam da burası birçok yatırımcının kafasının karıştığı, hatta yanıldığı o kritik nokta. Neden mi? Çünkü resmi verilere baktığınızda sanki bambaşka bir hikaye anlatılıyor. Resmi emlak endeksinin söylediği rakam bu. 22.154 lira. Manastır'ın tamamı için ortalama kira buymuş.
Şimdi şu karşılaştırmaya bir bakın. Solda resmi endeksin söylediği ortalama 22.000 lira civarı, sağda ise bizim sahadan topladığımız gerçek rakamlar 40.000, 50.000, hatta 60.000 lira. Arada neredeyse iki kat fark var. İşte bütün mesele bu devasa uçurumda yatıyor.
Peki nasıl olur da böyle bir fark olabilir? Endeksle gerçeklik arasındaki bu sır perdesini şimdi aralayalım. Akıllı bir yatırımcı için bu ne demek? Gelin ona bakalım.
Cevap aslında şaşırtıcı derecede basit. O resmi endeks var ya, bölgedeki bütün binaları hesaba katıyor. Yani 20-30 yıllık eski binaları da. Hal böyle olunca o eski, düşük kiralı evler tüm bölgenin ortalamasını doğal olarak aşağıya çekiyor. Ama yeni, nitelikli projeler, onlar ortalamanın neredeyse %100 üzerinde kira getiriyor.
İşte yatırımcı için en can alıcı nokta tam da bu. Yapacağınız tercih, yani gidip eski standart bir daire mi alacaksınız yoksa yeni kaliteli bir projeye mi yöneleceksiniz? Bu karar sizin ortalama bir gelir mi yoksa bunun iki katı bir kira geliri mi elde edeceğinizi belirliyor. Seçim tamamen sizin. Tamam, rakamlar ortada. Ama bir de işin neden kısmı var. Manastır'ı sadece rakamlarla değil, temel özellikleriyle neden sağlam bir yatırım olarak görmeliyiz? Gelin bu değerin 3 temel direğine, 3 ana sütununa birlikte bakalım.
Manastır'ı öne çıkaran 3 temel neden var. Demografi, yani kimlerin oturduğu, zemin güvenliği ki bu çok kritik ve tabii ki yaşam kalitesi. Değer dediğimiz şey sadece para değil, işte bu üçünün birleşimi. Demografik yapıya baktığımızda ne görüyoruz? İnsanların %27'si üniversite mezunu, %75'i evli. Yani bu ne demek? Yüksek eğitimli, aile odaklı, stabil bir komşuluk yapısı var demek. Bu da bir yatırımcı için ne anlama gelir? Huzur, istikrar ve tabii ki kaliteli, sorunsuz bir kiracı profili. İkinci ve belki de en önemli konu zemin güvenliği. Gemlik'te deprem güvenliği dendiğinde bölge halkının aklına gelen ilk yer sağlam anakaya üzerine kurulu olmasıyla bilinen manastırdır. Bu parayla ölçülemeyecek bir değer değil mi? Ve son olarak yaşam kalitesi. Manastır yüksekte konumlandığı için şehir merkezinin o boğucu neminden uzak, havası daha temiz, daha serin. Bu da yıl boyunca çok daha sağlıklı ve ferah bir yaşam demek. Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde yatırımcı için nasıl bir sonuç çıkıyor? Gelin nihai kararı verelim, çıkarımlarımızı yapalım. Eğer yatırım hedefinizde şu üç şey varsa: 1. Sağlam bir zemin; 2. İyi komşular yani kaliteli bir sosyal çevre ve 3. Yüksek kira geliri. O zaman Manastır, Gemlik'te tartışmasız en doğru adres.
Analize göre yatırım için en ideal nokta, yani o tatlı nokta neresi diye sorarsanız, işte bu fiyat aralığı. 7 milyon ile 8,5 milyon lira bandındaki yeni bir 3+1 dairenin önümüzdeki bir yıl içinde hem kira getirisi hem de değer artışı açısından en büyük potansiyeli taşıdığı öngörülüyor.
Ve tüm bu veriler, tüm bu analizler bizi tek bir soruya getiriyor. Manastır'da alım zamanı geldi mi? Karar sizin.